Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Alo'nun yepyeni şeysi gelmişti. Ben size göstereceğim. Yani şöyle bir şey gelmiş Alo'ya. Göstereyim. İşte şunlar gelmiş. Onlar bir tanesini göstereceğim. Pembelisini nasıl alınıyor. Şimdi ilk gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Şimdi yoga şurası var ya, bu şu taraf var ya, oraya gideceğiz. Koş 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 lan koşsana. Ondan sonra buraya gidiyoruz. Ondan sonra burada yoga yapmamız lazım. This world. Fark bunu seçelim. Bunu seçtik. Ben buna tıkladım.
Hi, and welcome to the Alo Yoga
Hangisine tıkladıydım hatırlamıyorum ya. Bir tanesini de aldım ben.
I'd like to take you through a simple and relaxing guided meditation session.
Bu telefonda aldım ben yoga.
No products or drinks is necessary at all levels of Let's begin.
Şimdi yani ben burayı durdurayım arkadaşlar. Siz zaten diğerini kadar biliyorsunuz ya da izleyelim.
Mindfulness allows us to calm the mind and body by focusing on the sensations of the breath.
Ben gözüküyorum. Ben buraya durdurup geliyorum. Arkadaşlar bakın, tartınca bu böyle bir şey geldi ama ne geldi bilmiyorum. Arkadaşlar bak, bu geldi bana. Yani gördüğünüz gibi bu geldi. Yani hangisi geliyorsa geldi. Bana o geldiydi. Yani görüşürüz. Yani bu kadardı. Görüşmek üzere ve size bay bay demek için bunu yapıyorum. <laughs> Hadi.